Kemal sana D C özelden bir şey attım. Adam Ferit'i ghostluya ghostluya e-sporcu olmuş. Ne, ne o ya? P U B G Arenası'na hoş geldiniz. on iki Haziran'da başlayacak Avrupa finallerinde birlikte ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek dileğiyle. Ferit merak etme. Yiğit P U B G kontrolümüz altında mı?
Bir şey olursa e, şey yaparsınız.
Oo!
Yaparsınız. Chatten böyle enerjiyle öldürün.
Bu sahne o, o arkadaş mı? <laughs>
Bir şey olursa e, şey yaparsınız. Yaparsınız.
Oha, adam e-sporcu olmuş harbiden lan. Oha! Hak etmiş aga. Hak etmiş o zaman yani. Bu Ghost aynı zamanda bu çocuksa hak etmiş yani, söyleyeyim. Blaze'e de buradan başarılar diyelim efendim. P U B G Arenası'nda on iki Haziran'da başlıyor Avrupa finallerinde. Vallahi buradan başarılar. İnşallah herkesi alırlar bir Türk takım. Lan oğlum bizde var değil mi lan artık? Dur. Dur P U B G'de bizde.
Takım sahibine bakar mısın amına koyayım? Okan abi görse kar olur amına koyayım. Adam neler neler uğraşıyor Ferit abi olsun. Bu orospu.
<laughs> Ya Türk takımı alsın diyelim ama. Türk takımlarından birisi inşallah diyelim o zaman, böyle globalde bir başarı olarak hep birlikte birbirimizi destekle destek. Blaze'in bu arada valla Valo falan da çok güzel oluyor takımı. Bence on numara bu sene maçlar göreceğiz yani karşılıklı olarak. Hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden. Yeni değil mi? Yeni ekip topladılar. Ras'ın da oldu. Aynen öyle.
Aynen kanka biz varız işte öyle.
Ya bir siktir git Eray ya. Sen Blaze'in yani kapısının önünden geçemezsin lan.
Oğlum sen B B L L'ın farkında değilsin amına koyayım.
<laughs> B B L Ero.
Orospuya bak.
Eee katman video ya, biz bunu videoyu yayın başında açtık. bir saat yirmi altı dakika olmuş ya. Vallahi
Aklıma bir aklıma bir yatırım
Ya
aklıma geliyor.
tavsiyesi değil.
aklıma aklıma geliyor hoca sözlerim.
Yatırım tavsiyesi değil. Ama bir şey geldi Kemal.
He.
Şimdi sen her yayın gittikçe daha fazla izleniyor ya.
Ee.
Yok kanka, bunu düşündüm de büyük ihtimal içeri girerim, sustum kanka ben.
Tamam devam.
Bulduğunuz ve bir sonraki videolarımda bulunmasını istediğiniz videoları Discord sunucumdaki katman
Allık ya.
Bana sen ne anlatıyorsun Mert ya?
videolar
Bu Mert kimin moderatörüydü? Kim kimle samimiydi bizden? Nereden çıktı Mert?
Benim Mert moderatörüm artı Mert ortaokul arkadaşım benim.
Ortaokul arkadaşın mıydı?
Orospu sen bizi büyütün ben de kardeşlerimi.
<laughs>
Twitch'i var ya aile mesleğine çevirdiniz.
Harbiden tam aile.
Amına koyduklarım ya. Aile mesleği oldu Twitch ya.
Ya böyle giderse bundan yirmi yıl sonrasını düşünemiyorum ben yani, anladın mı? Bir...
Oğlum şimdi dur dur şimdi şey geliyor mesela ben. Bizim Funny Flix var, onun Orospu Jurox izlemeye başlamış. Yakında sana da gelir. O da bizim mod Karlexi.
Harbi mi diyorsun?
Ya Funny Flix'i bana zorla izletiyorlar.
Ee, geliyor geliyor yakında.
Al diyorlar, al diyorlar, al diyorlar. Yeter amına koyayım ya.
Twitch'in acunu diyor.
Ben de şey, biz de şeyiz, o yanındaki şeyler oluyor ya Jurox.
<laughs> Devam.
Kokla bakayım bir olmuş mu lan diye.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Taramalı tüfek gibi amına koyayım.
Nedir peki?
Ne oluyor oğlum? Siz bunu izlediniz mi? Bir sıkıntı var mı?
Yok yok izle amına koyayım ya.
Ben bir gün ban yedim.
Baba ne oluyor?
Ben de bir hafta yedim. Aç.
Oy. Çok güzel be.
Reflex is coming.
Rakı sana hala acı geliyorsa rakı içecek kadar acın yok bence.
Bunu bir gün birisi bugün bugün birisi bunu bana
Vale vale hay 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 ya. Vale vale hay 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 ya.
Okay, okay, I can play Sage. You, same two, four player.
Ya adam İngilizce konuşuyor, B bir Türkçe.
Take Killjoy or uh, Phoenix. Killjoy is better.
I, I play Viper.
No, no, Killjoy is better.
I play Viper.
No, no, Killjoy is better. What the fuck are you doing? Oh my.
Uy, ya bu videoyu ben de lan. Oğlum ben de lan bu videoyu lan. Yapayım mı lan ben de bundan?
Try not to smile, okay?
Tamam.
I'm watching you.
<laughs> Enteresan geldi yani.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim.
Kemal ve ekibi siyaset yapmıştır chat.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim.
Herkes
Herkes tabii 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 tabii.
Bu insanlarla birlikte ibadetlerini rahatlıkla yapabilir.
tabii, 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 Yapabilir diyor.
Peki efendim, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Aynı anda yirmi beş tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda? Yani merak ettim.
Al ağzına.
Ananı. Ne gülüyorsun lan?
<laughs> Eray sen de iyi alıyorsun ağzına ha, şakası.
Eyvallah kanka.
Değişmiyor ki. Değişiyor. Değişmiyor.
<laughs> Değişmiyor gidiyor bir de.
Ü nerede burada amına?
Oğlum onu sana niye aldık biz? Heh, aferin.
Ne oluyor lan?
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
Kemal NASCAR yarışları mı Kemal?
Think you're gonna
Sen de bizim...
Oğlum bir şey diyeceğim lan. Şu direksiyon falan muhabbetini yapınca NASCAR'lara da gireceğiz mi lan?
Oğlum NASCAR'a gireceğiz Kemal. Baktım ben NASCAR'a, geçen Fırat abi izliyordum. Şakasız adam altmış dakika boyunca sola döndü.
altmış dakika sola mı döndü?
Yemin ediyorum var ya, bütün NASCAR yarışları NASCAR yarışları dedin. Nasıl oluyor dedim bu NASCAR yarışları. Ulan altmış dakika boyunca sola dönüyor adam ya.
Lan mal o işte, o değil, o kondisyon. Hani sabır işi, anladın mı aynı zamanda? Allah diyorum, gerçek diyorum lan. NASCAR'ı iki yüz tur mu attı Fırat abi?
<laughs> iki yüz tur ne amına.
Lan maskar değil, NASCAR, NASCAR, maskar değil lan. Devam.
Arkamızı topluyorsun ha, annemiz gibisin Enes.
Yine orospu olduk.
Bu var ya, bu belki böyle yılın evirip çevirmesiydi yani, öyle söyleyeyim.
Peki genel olarak aşktan düşüncen nedir abi? Aşkla ilgili düşüncelerini alalım yani.
Vay. Vay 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 vay.
Oğlum çeviriyorlar, çeviriyorlar.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Happy Star Wars Day, everyone. Today is also my birthday. And happy Star Wars Day, everyone. Today is also my birthday. And because Star Wars Day, everyone. Today is also my birthday.
Sen şeyi biliyor musun Kemal yarış demişken?
And because it's Wars Day, everyone. Today is also my birthday.
Alo.
And because it's my day, everyone.
Oo.
Today is also my birthday. And because it's my birthday, one today is also my birthday. And because it's my birthday, I get to one today is also my birthday.
Oha,
Marcus, you don't want to do this. Let her go.
My girlfriend.
Breaking news, a man is currently holding his girlfriend hostage. Police are outside of his home waiting negotiation terms. Breaking news, a man is currently holding his girlfriend hostage. Police are outside of his home waiting negotiation terms. Breaking news, a man is currently holding his girlfriend hostage. Police are outside of his home waiting negotiation terms. Breaking news, a man is currently holding his girlfriend hostage. Police are outside of his home waiting negotiation terms. Breaking news, a man is currently holding his girlfriend hostage. Police are outside of his home waiting negotiation terms. Breaking news, a man is currently holding his girlfriend hostage. Police are outside of his home waiting negotiation terms.
Oğlum adamlar TikTok'u nasıl kullanıyor lan? Oha!
Yer ayda kıyafet atıp içine giriyor.
On. Oo.
Evet, yıl olmuş iki bin yirmi bir, bu ikisi arasındaki farkı hala anlayamayanlar var. Olay çok basit, anlatıyorum. Bunu normal çocuklar izler, bunu ise orospu.
Oh. Eee?
Versene. Oğlum versene. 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 Tamam tamam tamam. Tamam. Versene.
Twitch T R okul olsaydı. Sınıfın komik kızı, komik erkeği. Okul müdürü. Tövbe yarabbim ya.
Gülümse çekiyorum. Şaka yaptım. Pil yok amcık siktir.
Siri, my dad died today.
I'm very sorry. Will a joke help?
Sure.
Knock knock.
Who's there?
Not your dad.
Oğlum bu ne şimdi?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Taksi lazımdır abi.
Fast life, fast life rally.
Oo.
otuz bir.
Ne oluyor ya?
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Pipimde bir hareketlenme oluyor abi.
Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani.
Serinin beğenilen kısımlarından olan arabayla kaza bölümü mü başlıyor? Oğlum bir şey diyeceğim. Şu an bu, bu meta mı oldu? Bu mesela bayağı izlenen bir şey mi oldu?
Ben neden orada arayırdı anamın amını gördüm?
Sen de benim düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsun?
Oğlum biz önceden yapıyorduk ya B I M N G, hatırlıyor musun?
Evet onu diyorum. Bir daha mı oynayacaksın aynısını?
Oo, yine biz yıllar önceden geleceği görmüşüz Jirox kardeş. Ne diyorsun?
Kanka Cem Bölükbaşı Le Mans'ta ikinci oldu.
Hayırlı uğurlu olsun. Biliyorum oğlum. Şeyi demiyor mu?
Burun farkıyla değil mi?
Ne bileyim ne diyorsun deyince öyle araya sıkıştırayım dedim.
He, bu, bunu mu düşünüyorsun o an? E ne alaka dedim amına koyayım.
He.
Baya bir hafta önce falan oldu bir de adam. Ama şey arabalarıyla oldu ha. Yarışımsı araba.
Ne fo- oyuncak <laughs> arabaya mı oldu orospu?
Neydi amına koyayım o ya?
Neyle olacak?
O yarışımsı arabalar var ya böyle. Neyi deniyor oğlum onlara?
Nasıl bu ne alaka Kemal, bu ne alaka bu cümle şimdi ya?
NASCAR, NASCAR.
Ya böyle
NASCAR değil kuzi, ne sallıyorsun
NASCAR.
nasıl anla Lambo gibi arabalar var ya böyle ya.
amına koyayım?
G T mi? Ne deniyor? G T dört mü o? Yok oğlum G T dört o B M W ya.
Ya
M dört o değil.
Fotoğraf yok mu bacanak? Anlatamıyorsan göster.
G T
Hacı harbiden adamın niye bizi instasından direkt göstereyim size, dur. Rally de değil ya.
Bir yerde top. Ya benim sesim o.
F bir, F bir, F bir Kemal F bir.
F bir değil baba, F bir değil.
Oğlum
Rally de değil. Durun göster. Ha şu şu şu.
Kemal eski
Şu işte oğlum.
Need for Speed.
Bak.
bir şey soracağım ya.
Arabayı görüyor musun?
Le Mans, Le Mans eskiden yirmi dört saat yapılmıyor muydu?
Bak şu araba işte oğlum. Ney bu?
Ben mi yanlış biliyorum?
L M P mi deniyor buna? L M P deniyormuş.
E, tekerleği yok lan onun.
Takıyorlar oğlum sonra işte. Çakal kasa hali mi?
Ha bunlar pratik değil mi?
Ne bu F birin çakal kasası mı bu amına koyayım? Nasıl çakal kasa hali ya? L M P mi neymiş işte?
S L X F bir S L X Süper Lig.
Hala öyle mi? yirmi dört saat yarış mı yapıyorlar hala?
Maşallah be, adamı görüyorsun değil mi?
<clears throat> L M P diye okunuyormuş. L M P. Anladın mı Jurox? Devam.
O, Ben biliyordum kanka zaten.
Ne bileyim konu nereye harbi oraya geldi. <laughs> Ne oluyor oğlum? Bak işte.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
I hit 'em up for color money, purple yin and blue.
Я самый грязный заяц. Бакс Банни. Кидаю деньги в сауну. Бакс Банни. Мешаю ментос.
<laughs> Jurox birinde çorabını böyle kaldırdı da.
Kanka bunu ben yapınca öyle oluyor. Kız yapınca nasıl oluyor kanka? Allah aşkına ya.
<laughs> Orospu. Altı sanki, altı simsiyah üstü bembeyazı piçin çorabı.
Ben aynısını aynısını yapmaya çalıştım. Aynısını yapmaya çalıştım. Çorap kirliymiş amına koyayım.
Колой.
Ne oldu lan?
Kırdın kanka orayı. İstersen geri al.
Efe Özel geldi yine. Efe de bu serinin hastası herhalde ha. Oy, benim taraf geldi. Enes Batur. Bak pezevenk bana bir sürü bak laf etti, şey yaptı, şu yaptı, bu yaptı, videoda algısı şuyu buyu. Giydiği şeylere bak. Bir de bana laf ediyordu ha. Ben artık öyle, ben öyle giyinmiyorum ki çok diyor şey. Şurada, şuraya bak.
Bir takım simülasyon parası amına koyayım.
Bak. Yemin ediyorum şarkı bende nasıl gidiyor bak, biliyor musun? Bak şimdi. yirmi bin lira, otuz bin lira, on bin lira, kırk bin lira, elli bin lira, yirmi bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira. Anladın mı?
Nothing can stop me. I'm all the way up.
I hit 'em up for color money, purple yin.
Ulan! Ulan!
Arkamdan konuşan insanlar, konuşmaya devam edin. Küçük insanlar konuşur, büyük insanlar konuşulur. Hadi eyvallah.
Babacığım.